Merhaba arkadaşlar, Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Bazen yaşadıklarımız, gördüklerimiz ve duyduklarımızın gerçek mi yoksa hayal mi olduğunu bilemiyoruz. En kötüsü ise karşı karşıya kaldığımız korkunç anlarda kimsenin size inanmaması. Yaşadığımız bu hayat gerçek mi bilmiyorum ama bildiğim tek şey var. O da yalnız olmadığımız. Ben Burcu, on dokuz yaşındayım. Üniversite okuyorum. Boş zamanlarımda yabancı yazarların kitaplarını okumayı, yüzmeyi ve film izlemeyi severim. Ailemle birlikte İstanbul'da yaşıyorum. Evin tek çocuğuyum. Annem ve babamın işleri yoğun olduğundan birlikte çok zaman geçiremiyoruz. Üniversite on günlük tatil olacaktı ve ben bu tatili evde geçirmek istemiyordum. Defalarca ısrar etmeme rağmen maalesef bir yere gidemeyeceğimizi söyledi ailem. Bir akşam yemeğinde bana hoşuma gidecek bir haberlerinin olduğunu söylediler. Bu haberi duymak için heyecanlanmıştım. Başka bir şehirde yaşayan bir akrabamızın yanına gidebileceğimi söylediler. O akrabamız babamın amcasıydı. Oğlu Barış abi iki yıl önce evlenmişti. Düğünlerine biz de gitmiştik ve bir hafta orada kalmıştık. Oraları çok sevmiştim. Hatta birkaç gün daha kalmak için ısrar etmiştim. Biraz düşündükten sonra tamam dedim. Bu hafta sonu için bavulumu şimdiden hazırlamıştım bile. Babam arabasıyla beni götürecekti ama işleri yoğun olduğu için gidemiyordu. Uçak biletimi ayarlayıp beni yolcu etmek için havaalanına geldiler. Barış abin seni orada karşılayacak kızım. Merak etme. Uçaktan iner inmez bizi de aramayı unutma dedi annem. Tamam anneciğim diyerek sarıldım. Ailemle vedalaştıktan sonra onlardan ayrıldım. Uçağa binmeyi seviyorum. Tatillerde sırf uçağa binmek için hep uzak bir yerlere gitmeyi tercih ederim. Koltuğumu bulup hemen cam kenarına oturdum. Birkaç saniye sonra yaşlı bir adam biletine bakarak oturacağı koltuğu ararken tam benim yanımda durdu. Önce koltuk numarasına, sonra da bana bakarak gülümsedi. Merhaba kızım, bu bilete bakar mısın rica etsem, burası mı diyerek bileti uzattı. Evet amcacığım burası.
Amca tombul ve çok tatlıydı. Siz de mi tatile gidiyorsunuz dedim. Yok kızım, torunumu görmek için gelmiştim. Şimdi evime geri dönüyorum. Sen nereye gidiyorsun diye sordu. Tatile gidiyorum. Bir hafta sonra döneceğim. Ailem burada dedim. İnsanın ailesinin yanında olması ne güzel. İstediğin zaman sarılabiliyor, dertleşebiliyorsun dedi. Siz yalnız mı yaşıyorsunuz diye sordum. Evet, eşimi iki yıl önce kaybettim. Benim de senin gibi bir kızım var. Evlenip İstanbul'a taşındı. Ben de yalnız kaldım. Dört yaşında bir kız torunum var. İsmi Yağmur. Uzun zaman oldu görmeyeli. Hasretine dayanamadım geldim. Bu sözden sonra gözleri doldu. Yalnız kalmak çok zor olmalı. Sizi anlıyorum dedim. Yol boyunca amcayla iyi vakit geçirdik. Okuldaki komik anılarımdan anlatıp onu güldürmeye çalıştım. Amcaya kanım o kadar ısınmıştı ki bana inmeden önce sen dua bilir misin kızım dedi. Ben de yok amca çok bilmiyorum dedim. Yanında kalem kağıt var mı dedi. Var tabii diyerek çantamdan çıkarıp verdim. Elleri yazarken titriyordu biraz. Arapça bir şeyler yazdı ve bunu yanından hiç ayırma. Bu bir dua. Eğer bana güvenmezsen istediğin bir hocaya okutup anlarsın ne olduğunu. Asla yanından ayırma. Seni her türlü kötülükten korur. Kısa bir dua öğretti. Sıkıntıya düştükçe bunu oku. İçindeki sıkıntıyı alır. Ona her şey için teşekkür ettim. İyi ki bugün burada sizi tanıdım dedim. Uçaktan inmeden önce Allah'a emanet ol diyerek vedalaştık. Barış abi beni karşılayıp eve götürdü. İstanbul'a göre buranın havası biraz daha soğuktu. Eve gelirken etrafı seyrettim. O kadar da heyecanlı değildi. Ailemle geldiğimde hava sıcaktı. Her taraf gül çiçekti. Güneşin ışıltısı insanın içini ferahlatıyordu. Ama şimdi siyah bulutlar etrafı sarmış, tek bir çiçek bile yoktu. Barış abi de pek hoş sohbet değildi. Sonunda eve varmıştık. Barış abinin annesi Hatice teyze, babası Rüstem amca kapıda beni karşıladılar. Eve girer girmez muhteşem bir yemek kokusu beni benden aldı. Yol beni çok acıktırmıştı. Hemen masaya oturduk. Yemeklerin tadı o kadar güzeldi ki doymama rağmen masadan kalkmak istemiyordum. Barış abiye Seda ablayı göremedim, o nerede diye sordum.
O iş yerinde. Birazdan almaya gideceğim. Senin için dünden oda hazırladı. İstersen sen odana geç, bavulunu boşalt. Birkaç saate kalmaz evde olur dedi. Odama geçip kapımı kapattım. Odamın sıcak bir görüntüsü vardı. Yatağımın üstünde peluş battaniye ve yastıklar. Perdeyle uyumlu bir şekilde olan halı ise ayrı bir hava katıyordu odaya. Pencereden yoldan geçen arabaları ve karşı karşıya olan iki sokak lambası görünüyordu. Bu oda benim çok hoşuma gitmişti. Bavulumu açıp eşyalarımı çıkardım. Dolapta benim için boş bırakılan kısma giysilerimi yerleştirdim. Odamda biraz zaman geçirdikten sonra salona geçtim. Rüstem amca ve Hatice teyze çok güler yüzlü ve tatlı insanlardı. Sohbet sohbeti açarken Seda abla işten gelmişti. Beni görünce sarılıp hasret giderdi. Onu sadece düğünde görmüştüm ama sonrasında arkadaş olmuştuk. Benim için değerli bir ablaydı. Her şey yolundaydı ve ben mutluydum. O gece biraz geç uyuduk. Aileme uçaktan iner inmez haber vermiştim ama yine de uyumadan önce birkaç dakika konuştuk. Onların da iyi olduğunu bildikten sonra rahat bir şekilde uyudum. Sabah uyanıp kahvaltı yaptım. Ama Seda abla ve Barış abi çoktan işe gitmişlerdi. Hatice teyze ev işleriyle uğraşıyor, Rüstem amca ise dışarı çıkmak için hazırlanıyordu. Ben o gün Hatice teyzeye ev işlerinde biraz yardım ettim. Birkaç yemek tüyosu öğrendim. Bir iki günüm evde Hatice teyzeyle geçmişti. Ama bu beni artık sıkmaya başlamıştı. O gece akşam yemeğinde Seda abla bana sanki biraz canın sıkkın, bir şey mi oldu diye sordu. Ben de evde sıkıldığımı söyledim. Senin şansına da dışarısı buz gibi. Kötü zamanda geldin. İşlerim de yoğun biraz. Yoksa seni gezmeye, alışverişe falan götürürdüm. Dün yanımda çalışan arkadaşım da önemli bir işi çıktı. Tek başımayım iş yerinde dedi. Sen nerede çalışıyorsun abla diye sordum. Ben gassalım dedi. Birkaç saniye sustum. Zor olmuyor mu senin için diye sordum. Yok, ben alıştım ve severek yapıyorum bu işi dedi. Seda abla namazında, orucunda bir kadın. Dinini çok seven ve ona layık olmaya çalışan, iki lafından biri Allah olan, dilinden en ufak kötü bir söz çıkmayan bir insan. Ona öyle özeniyordum ki bazen ben de onun gibi kapalı giyinmek, namaz kılmak ve Allah'a yakın olmak istiyorum. Gerçekten özenilecek biri olduğunu düşünüyorum. Sen hemşireliği okuyordun değil mi dedi. Evet abla dedim. Yemeğimizi bitirdikten sonra Seda abla abdest alıp namaz kılmak için odasına geçti. Ama ezan okunmasına daha on beş dakika vardı.
Odasının önüne gelip hafif aralık olan kapıdan onu izledim. Birden gelebilirsin dedi. Beni görmüyordu. Arkası bana dönüktü. İçeri girip rahatsız ettiysem kusura bakma abla. Sen beni gördün mü dedim. Gülümsedi ve görmedim. Sadece hissettim dedi gülümseyerek. Namazdan önce uzun dualar etti. Sonra ise namazını kıldı. Onu izlerken içimi bir huzur kapladı resmen. Abla, beni de yarın iş yerine götürsene. Evde çok sıkılıyorum. Belki sana orada bir yardımım dokunur dedim. İlk başta kararsız kalsa da benim için sıkıntı olmaz ama sen yine de iyi düşün. Yarın işe giderken seni çağırırım. Eğer ki hala gitmekte kararlıysan gideriz dedi. O akşam hem heyecanlı hem de kararsızdım. Ama eğer ki korkacak bir şey olsaydı Seda abla bu işi severek yapıyorum demezdi. Sabah erkenden kapım çaldı. Hızlıca kapıyı açıp ben hazırım, hadi gidelim dedim. Seda abla beni giyinmiş, hazır bir vaziyette görünce önce şaşırdı. Sonra da güldü. Ben vazgeçersin diye düşünmüştüm ama cesaretliymişsin. İyi o zaman hadi gidelim dedi. Barış abi bizi arabada bekliyordu. Yoldan kahvaltılık bir şeyler alıp kısa sürede Seda ablanın iş yerine, yani gasilhaneye geldik. Küçük ve sıcak bir oda vardı. Orada oturup kahvaltımızı yaparken telefon çaldı. Galiba birini getireceklerdi. Seda abla kahvaltısını bitirip sen devam et, ben birazdan geliyorum diyerek çıktı. Bir saat sonra yaşlı bir kadın getirdiler. Onun ardından da iki kadın ağlayarak gasilhanenin kapısına dayandı. Seda abla bana önceden abdest aldırmıştı. Bu yüzden onunla içeri girmemde bir sorun olmaz diye düşündüm. Sen çok yaklaşma, sadece bana yardım etsen yeter dedi. Onun dediği gibi yaptım. O gün birkaç tane ceset yıkadık. İlkinde biraz garip hissediyordum ama daha sonrasında alıştım sanki. Gasilhanenin arka kapısı direkt mezarlığa açılıyordu. Yıkadığımız cesetleri orada gömüyorlardı. O gün yorucu geçmişti. Eve dönerken yarın yine gitmek istiyor musun dedi Seda abla. Tabii ki istiyorum dedim. Birkaç gün böyle tekrarlandı. Bir gün akşamüstü işten çıkarken Seda ablanın telefonu çaldı. Bu isimsiz bir numaraydı. Biraz bekleyip numarayı tanıyıp tanımadığını anlamaya çalıştı. Sonunda açtı. Birkaç dakika konuşup kapattı. Biraz sonra yine aradı. O telefondaki kişiyle anlaşamadığı bir konu vardı. Sordum ama önemsiz bir şey deyip sustu. Ertesi sabah yine işe gittik. Yine genç, yaşlı, hatta bir tane de çocuk cesedi yıkadık. En zoru da buydu.
Ölen insanın yakınları bazen çığlık çığlığa ağlamaktan baygınlık geçiriyor, bazen ise sessizce bir kenarda gözyaşlarını siliyordu. Bugün yine yorucu geçmişti. Gün batımına az kalmıştı. Bugün biraz erken çıkarız diye düşünürken bir ceset daha geldi. Onu yıkamak için yüzünü açtığımızda Seda abla dona kaldı. Gözleri doldu ve ağlamaya başladı. Hemen cesedin yüzüne baktım. Ötekiler gibi bembeyazdı. Biraz da gençti. Hiçbir yerinde morluk ya da kesik izleri yoktu. Hiç koku da gelmiyordu. Halbuki burada gömdüğüm cesetlerin hepsi kokuyordu. Seda abla dayanamayıp dışarı çıktı. Birkaç dakika sonra geri döndü. Konuşamıyor, sadece ağlıyordu. Abla iyi misin dedim. Bu kız zamanında benim en iyi arkadaşımdı. Çok yakındık onunla dedi. Cesedin yüzünü okşayarak. Sonra ne oldu peki diye sordum. İşimizi yapalım, daha sonra anlatırım dedi. Ben de çok üstüne gitmedim. Bütün cesetlere uyguladığı işlemleri ona da uyguladı. Yıkama işleri bittikten sonra kefenlemeye geçti. Tam o anda dışarıdan bir gürültü geldi. Seda abla, sen burada dur, ben dışarı bakıp geleceğim hemen dedi. O çıkar çıkmaz biri sanki bana ismimle seslendi. Ya da yanlış duymuşum diye düşündüm. Cesede doğru bakmamaya çalışıyordum. Ama kalbim yerinden çıkacakmış gibi hissediyordum. İçimden Allah'ın adını tekrarlıyordum ki birden ceset yere çakıldı ve kan gelmeye başladı. Hemen dışarı koşup Seda ablayı çağırdım. Ona olanları söylediğimde tövbe bismillah, böyle bir şey nasıl olabilir dedi. İçeri girdiğimizde ceset eskisi gibi yerinde duruyordu. Seda abla bana baktı ve bu komik mi Büşra? Ama abla yemin ederim. Tamam hadi yardım et, hemen şu işi bitirelim eve gidelim geç olmadan diyerek lafımı kesti. Derin bir nefes alıp yardım ettim. Onu kefenlerken Seda abla biraz tedirgin görünüyordu. Durmadan dualar okuyor, bazen de sesi titriyordu. İşimizi tam bitirmiştik ki cesetten kan gelmeye başladı. Cesedi kat kat sarmamıza rağmen yine de kefen saniyeler içinde kan oluyordu. Mecbur kefeni yeniden açmak zorunda kalıyorduk. Kefeni tamamıyla çıkardığımızda gözlerimize inanamadık. Cesette tek damla bile kan yoktu. En korkunç olanı ise gözleri. Gözleri açıktı. Ben korkmaya başlamıştım. Abla bu nasıl olabilir? Önceki cesetlerde böyle bir şey olmadı. Korkma, Allah'a sığın. Ondan başka ilah yoktur. Allah'ın izniyle üstesinden geleceğiz. Hadi tekrar yapalım dedi.
Aynı işlemleri tekrar yaptık. Yine sona doğru geldiğimizde bu sefer kefen kendiliğinden çürümeye, parçalanmaya başladı. Seda abla çaresiz görünüyordu. Telefonu alıp birini aradı ve olanları anlattı. Gelmesini istedi. Fakat telefondaki kişi çok uzakta olduğunu ve gelemeyeceğini söyledi. Seda abla bir kağıt kalem alıp bir şeyler yazmaya başladı. Tamam, anladım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim diyerek kapattı. Hemen gelip cesedin saçından bir tutam aldı ve beyaz kumaş parçalarının içine koydu. Cesedin örtüsünü örtüp hadi gidelim sana anlatacağım dedi. Gasilhanenin yanındaki küçük odaya geldik. Sana anlatacaklarımı iyi dinle. Bu işin içinde büyü olabilir. Sana zarar gelmesini istemiyorum. Bu yüzden ben bu işi halledene kadar buradan çıkma dedi. Seda abla, ne olur sana yardım etmeme izin ver. Lütfen desem de izin vermedi. Kapıyı kapatıp gitti. Açıkçası ben de korkuyordum ama onu da yalnız bırakmak istemiyordum. Oturduğum yerden kalkıp mezarlığı gören pencereden dışarı bakmak isterken odanın kapısı açıldı ve Seda abla içeri girdi. Her şey yolunda, hadi gidelim dedi. Ne oldu? Nereye gidiyoruz? Çok soru sorma, sana ihtiyacım var dedi. Tamam bekle, çantamı alayım bari dedim. Pencere kenarında duran çantamı almak isterken Seda ablanın görevliyle birlikte mezarlığın içinden geldiğini gördüm. Elim çantamda dona kaldım. Seda abla dışarıdaysa burada beni götürmeye çalışan kim o zaman? Bir anda odanın ışıkları kapandı. Birinin bana dokunmaya çalıştığını hissettim. O anda avazım çıktığı kadar bağırdım. Saniyeler içinde Seda abla görevliyle beraber odaya girdi. Bana sarıldı ve korkma, geçti, yanındayım ben. Ahmet abi kapıyı kapat, içeri gel sen de dedi. Ahmet abi kırk beş elli yaşlarında, uzun boylu, iri yarı, hafif kilolu ve gözlüklü biriydi. Burayı ve mezarları korumakla görevliydi. Sabah ezanına kadar beklememiz gerekiyor. Barış'ı arayıp bu akşam gelemeyeceğimizi ve işimizin olduğunu söylemem lazım dedi Seda abla. Ama defalarca aramasına rağmen telefonu açmadı. Akşam olmuş, karanlık çökmüştü. Barış abi telefonu açmamış, bugün bizi almaya bile gelmemişti. Bu biraz garipti. Evdeki hiç kimse de telefonu açmıyordu. Onlar için de endişelenmeye başlamıştık. Durmadan dualar okuyorduk. Bana ne olduğunu detaylıca anlatmıyordu. Sadece bildiğin duaları oku diyordu Seda abla. Ben de uçaktaki yaşlı adamın bana öğrettiği duayı okuyor, bana verdiği kağıdı yanımdan ayırmıyordum.
Gece saat on ikiyi geçmişti. Odanın bir tarafında mezarlık, diğer tarafında ise bir türlü kefenleyemediğimiz garip bir ceset vardı. Bir anda Ahmet abi gözlerini bana dikti. Sanki korkunç bir şey görüyormuş gibi bakıyordu. Dili söz tutmuyordu. Kekeleyerek ayağa kalktı ve eliyle beni işaret etti. Seda abla da bana baktı ve o da çok korkmuş bir şekilde hemen dualar etmeye başladı. Neler oluyor? Niye bana öyle bakıyorsunuz dedim. Seda abla, sana değil arkandakine bakıyoruz. Sakın arkanı dönme. Olduğun yerde kal ve dua etmeye devam et. Lafını yeni bitirmişti ki arkamdaki pencereye biri tıklatarak ismimi söyledi. Dışarıdaki varlık ona dönmemi istiyordu. Seda abla bağırdı ve sakın arkanı dönme, sakın bunu yapma, beni dinle dedi. Bana doğru birkaç adım atmıştı ki olduğu yerde durdu ve başını başka yöne çevirerek Allah'ım sana yalvarıyorum koru beni, benim imanımı elimden alma ne olur diyerek hızlıca beni kolumdan tutup kendine doğru çekti. O odadan çıkıp gasilhaneye geldik. Cesetten aldığı bir tutam saçı okuyup üfledi. Daha sonra ise onu bir kasenin içine koyup yaktı ve üstüne su döktü. O suyu bir kenarda bekletip hadi tekrar onu yıkayıp kefenleyeceğiz. Ahmet abi senin onu, onun da seni görmeyeceği bir yerde dur. Bu çok önemli dedi Seda abla. Yine aynı şekilde yıkayıp bitirdik. Kefenlemeden önce kenarda hazırladığı o suyu dudaklarına, saçlarına, ellerine, ayak uçlarına ve en son özel bölgelerine döktü. Dökerken de telefonda konuşurken kağıda yazdıklarını okudu. Hızlı bir şekilde kefenleyip birkaç saat öyle bıraktık. Etraf sakindi. Sabah ezanına az kalmıştı. Cesedi alıp mezarlığa doğru gittik. Attığımız her adımda ceset kokuyor ve ağırlaşıyordu. Mezara birkaç adım kala elimizden bırakmak zorunda kaldık. Karanlığın içinde mezar taşlarının arasında bizi izleyen gözleri görebiliyorduk. Etraftan sesler geliyor, bizi korkutmaya, yolumuzdan saptırmaya çalışıyorlardı. Annemin sesini duyuyordum. Ağlıyor, benden yardım istiyordu. Anne diye bağırdım. Birkaç adım uzakta olan bir mezarın yanında annemi görüyordum. Oraya gitmek isterken Seda abla beni kolumdan tutup sert bir tokat attı. Kendine gel Büşra, benim söylediklerimi tekrar et, dua etmeye devam et diye başladı. Ağlamaktan konuşamıyor, hıçkırıyordum. Omuzlarımdan tutup beni silkeleyerek dediklerimi tekrar et diye bağırdı.
Onunla birlikte yüksek sesle o duayı tekrar ediyordum. Birkaç saniye sonra Ahmet amcanın yanımızda olmadığını fark ettik. Bizden bir hayli uzaklaşmıştı. Ona doğru gidip geri getirmek isterken önümüze simsiyah, kocaman bir yılan çıktı. Ahmet amca karanlığın içinde kaybolmuştu. Geri adım atıp cesede doğru geldik. Hadi onu gömmemiz gerekiyor, yardım et bana dedi. Cesedi zorla da olsa sürükleyerek mezarına koyduk. Bir anda yer yerinden oynadı. Mezar kendi kendine kapanarak sanki hiç kazılmamış gibi bir hale geldi. Mezardan gelen çığlık sesleri kulaklarımızı sağır edecekti neredeyse. Ezan okunmasıyla birlikte sesler kesilmiş, etraf biraz aydınlanmıştı. Ama ben o gördüklerim ve yaşadıklarım dolayısıyla kafayı yemek üzereydim. İkimiz de çok yorgun ve bitkindik. Ahmet amcanın gittiği tarafa doğru gittik. Adamcağız bir çukurun içinde baygın yatıyordu. Seda abla hemen nabzını yokladı. Şükürler olsun yaşıyor dedi. Su, kolonya falan getirip ayıltmaya çalıştık. Kısa süre sonra kendine gelip ben neredeyim diye sordu. Ona yardım edip hep birlikte odaya gelip oturduk. Seda abla o yorgun ve bitkin haliyle abdest alıp namazını kıldı. Secdede ağlayarak dualar etti. Ben namaz kılmayı bilmiyorum ama onun dualarına amin diyerek eşlik ediyordum. Orada biraz dinlenip kendimize gelmeye çalıştık. Ama bu yaşadıklarımız kolay atlatılacak şeyler değildi. Seda abla Kur'an-ı Kerim'den ayetler, farklı farklı dualar okuyordu. Bana bazen böyle şeyler yaşanabilir. Ne olursa olsun Allah'a olan inancını hiçbir zaman kaybetme dedi. Biz konuşurken Barış abi gelmişti. Seda abla ona neden dün telefonu açmadığını ve bizi almaya gelmediğini sordu. O da sen beni arayıp iş yerinde kalacağını söyledin. Ben de tamam dedim. Seda abla derin bir nefes alıp tamam neyse yorgunum. Başka garip bir olay daha kaldıracak durumda değilim dedi. Sen Büşra'yı eve götür dinlensin. Ben buradayım dese de hayır sen de çok yorgunsun dedim. Ben gelemem, gelirsem burası boş kalır dedi. Bizi kapıdan geçirirken telefonu çaldı. Arayan iş arkadaşıydı. İşinin erken bittiğini ve bugün işe geleceğini söyledi. Seda abla tamam diyerek kapattı. Ahmet amcayı hastaneye götürmek istedik ama iyi olduğunu ve hastaneye gitmeye gerek olmadığını söyledi.
Ertesi gün evime dönmek için hazırlandım. Havaalanına beni yolcu etmek için Seda abla ve Barış abi birlikte gelmişti. Vedalaşırken sımsıkı sarıldık. Hakkını helal et. İstemeden de olsa böyle şeyler yaşamana sebep oldum dedi fısıldayarak. Asıl sen helal et abla. Sen olmasan şimdi ne olurdu bilmiyorum. Allah senden razı olsun dedim ve ayrıldık. Bu olaydan hiç kimseye bahsetmedim. İlk kez burada sizinle paylaştım. Şimdi bu başımıza gelen olayların sebebini size Seda ablanın dilinden anlatmak istiyorum. Benim çocukluktan beri çok sevdiğim, birlikte büyüdüğüm, her lokmamı bölüştüğüm bir arkadaşım vardı. Büyüdükçe bu arkadaşlığı daha da sıkı tutmak yerine birbirimizden uzaklaşmaya başladık. Sebebi ise ben hep Kur'an, namaz, dualar öğrenmekle meşgulken o bunun tam aksine her gün bir erkekle konuşuyor, onlarla gezip tozuyordu. Ona bu yaptığının yanlış olduğunu defalarca anlatmaya çalışsam da nafile, beni dinlemedi. Son zamanlarda ise hiç konuşmuyor, birbirimizin aklına bile gelmiyorduk. Ara sıra mahallede dedikodusunu duyuyordum ama benim yapacak hiçbir şeyim yoktu. En son ise evli bir erkekle beraber olduğu yayılmıştı mahallede. Tabii ben buna inanmamıştım. Ta ki bir gün iş çıkışı beni arayıp bu konuda yardım isteyene kadar. Büşra yanımda olduğu için ona belli etmemeye çalıştım. Ama o beni sürekli arıyor, yardım istiyordu. Evli bir adamla birlikte olduğunu ve eşinin bu durumu öğrendiğini söyledi. Onu defalarca tehdit edip hayatını karartacağını söylemiş. Arkadaşım bu durumu sevgilisine söylese de aldırma sen ona, ben seni seviyorum diyerek konuyu kapatmış. Çareyi büyüde bulan adamın eşi arkadaşıma büyü yaptırmış. O büyü arkadaşımı ne bu dünyada ne de öteki dünyada rahat bırakmayacak. Ona yardım edecektim ama cesedini önümde öyle görünce geç kaldığımı anladım. Onu kefenlemeye çalışsam da yapamadım. Çünkü büyünün etkisindeydi ve benim yapabilecek bir şeyim yoktu. Yine de tanıdığım ve bu işlerden anlayan birini arayıp anlattım. O da bana kısa süreliğine işe yarayacak bir yol gösterdi. Onu yıkayıp kefenlemesi artık senin görevin. Bu söylediklerimi yap. Sabah ezanından hemen önce gömmeye çalış. Başka da yapacak bir şey yok. Allah seni korusun inşallah kızım diyerek kapattı. Cesedin saçından kestiğim bir tutamın yarısını önceden mezarın bir köşesine gömdüm. Ben oradan dönene kadar çoktan Büşra'yı rahatsız etmeye başlamışlardı.
Sonrasında olanları biliyorsunuz. Unutmayın ki bu hayat bizim için bir imtihan. Bazen kötü, günah ve yanlış olan şeyler insanlara tatlı gelir. Doğru yaptıklarını sanırlar. Sonunu düşünmeden o hataları yaparlar. Hiç ölmeyecekmiş gibi değil, her an ölecekmiş gibi yaşayın. Allah bizi şeytanın şerrinden korusun. Bu dünyada da, öteki dünyada da Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.